Teori zamanı. Bugün benim koridorda sürekli kullandığım çok OP bir dürtme stili var. Onu göstereceğim sizlere. Teoride çalışıyor, pratikte de durabilirseniz çalışıyor. Şimdi Urgot'u ele alalım. Şimdi burada kullanacağımız ana rün kalkan darbesi. Kalkan darbesini biliyorsanız bir kalkan kazandığınızda sonraki saldırınız ekstradan hasar veriyor. Bu ekstra hasar kalkanın büyüklüğüne ve sizin canınızın miktarına göre artıyor. Bu da demek oluyor ki koridorda kalkan kullanabilen şampiyonlar kalkanlarını kullandıktan sonra ilk düz vuruşlarında ekstra hasar atabiliyor adama. Şu anda 28 hasar vermişiz. E'yi atalım. Düz vuruş 42 oldu. Gördüğünüz üzere hele de erken oyun için bayağı iyi bir hasar. Ancak bunu bir aşama ileriye taşıyabiliriz. Şöyle ki kararma bir şampiyona iki yetenek tutturduktan sonra ekstra kalkan veriyor. Aynı şekilde son kışta bir yavaşlatma veya hareketsiz bırakmadan sonra belli bir kalkan veriyor. Yani bu da demek oluyor ki Urgot'la birine Q tutturduktan sonra E ile çektiğimizde vuracağımız düz vuruş bu kazandığımız kalkan miktarının yüzdesi kadar adama hasar atacak. Bakalım 95 hasar kalkan darbesiyle. Q, E, düz vuruş. 148 oldu. Bu hasar hiç fena değil. Küçük trade'ler almak için hele de dakika 10'da kararmanız bittikten sonra veya dakika 17'de son kışınız bittikten sonra bu hasar gitgide katlanıyor ve gerçekten oyun sonunda rüne bakarsanız fazlasıyla hasar attığınızı göreceksiniz. Aynı şekilde iki yetenek artı bir düz vuruş attığınızda tetiklenmesi için elektrik verde gidebilirsiniz. Bu da ekstra bir burst hasara yol açacaktır. Eğer bu kalkan darbesi efektini abartmak istiyorsanız adama girmeden önce gargoyle basabilirsiniz. Ayrıca ruh gömleği ile kazandığınız kalkan miktarını arttırabilirsiniz. Ayrıca rünlerden canlandır alarak yine aynı şeyi yapabilirsiniz. Hemen şöyle gösterelim. Şu anda hasarımız 561. Q, E, gargoyle, düz vuruş. 700 oldu gördüğünüz üzere. Bugünlük teori zamanında bu kadar. Teoride güzel bir şey. Koridorda da gerçekten iyi oluyor. Dakika 20'de kararma ve son kış ile canlandır ve kalkan darbesini birleştirdiğinizde gerçekten hiç beklenmedik hasarlar ortaya çıkarabiliyorsunuz. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki teori zamanında görüşmek üzere. Editör olarak şunu da eklemek istiyorum. Bu önünüzde gördüğünüz şampiyonlar kendi kendine kalkan kazanabilen şampiyonlar. Ancak kararmayı alabilen ve kullanabilen şampiyonları tercih etmeniz daha iyi olabilir. Aynı şekilde yaklaşan kışı da kullanabilmeniz gerekiyor. Yani iki yetenek atacaksınız. Bunlardan sonuncusu stun olacak. Ya da bir yavaşlatma. Ondan sonra düz vuruş atacaksınız. Bu şampiyonlarda yüksek potansiyel var. Mesela Sett çok güzel kalkan kazanıyor. Deneyebilirsiniz. Ancak en pratik olarak kullanması kolay olan Urgot olduğu için seçtim bunu. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki teori zamanında görüşmek üzere. Abone olun. İyi günler.